Eskiden Hawaii'de, yani Amerika'ya bağlı olan bir adacık. Burada tatlı suda yetişen spirulina, Çad, Orta Afrika'da gölde yetişen spirulina daha sonra birçok üniversite tarafından kültür olarak yetiştiriliyor. Spirulina'nın 1 gramı 5 kilo sebze ve meyveye bedel. Yani vitamin, mineral, enzim deposu. B1, B2, B3, B6, B12 vitamini, K vitamini, E vitamini, A vitamini hepsi amino asitler, 22 çeşit amino asit içerir. Çok çok zengindir. Omega 3, 6, 9 içerir. Çernobil'deki atom reaktörü sızıntı olduğunda 10 binlerce çocuğun midesinde antral gastrit, yani mideleri yandı. Hiçbir şeyle tedavi edemediler. Spirulina denediler, spirulina iyileşti. Spirulina mide rahatsızlığına, bağırsak rahatsızlığına, halsizlik, dermansız yorgun. Ben mesela Ramazan'da, iftarda, sahurda 2 tane spirulina alırım. Sanki oruç tutmuyormuş gibi enerji verir. Hiç fark etmem. Ama spirulina almadığım zaman halsizlik, dermansızlık, yorgunluk yapar, baygınlık yapar. Kişi de öğlene doğru uyku moduna sokar. Spirulina tabii ki biz burada sadece piyasadaki spirulinadan farklıdır. Bazı insanlar bizim spirulinayı kullandıktan sonra diyorlar ki biraz pahalı, ucuzunu alalım. Alıyorlar, faydasını görmedik. Eczaneden aldığımız halde neden sizinki bu kadar etkili, bizim eczaneden aldığımız spirulina etkili değil diyorlar. Çünkü bizim üretmiş olduğumuz spirulinadan moringa var, klorella var, fukus var, çemen var, deve dikeni var, kişniş var. Güçlendirdik. At kuyruğu otu var, bosu, yani üzüm çekirdeği ekstraktı var. Var da var. Yani biz güçlendiriyoruz. Avrupalı, Amerikalı maliyete bakıyor. Evet, enerji deposu. Saygılar.